Kent lokantası günlük kaç kişiye yemek veriyor?
Ya beş yüz kişi olsun, üç yüz kişi olsun.
beş yüz, iki yüz, beş yüz olsun. Sadece onun bir saat aralığında beş yüz kişilik yemek. O yemek nereden geliyor? Bizim aşevi dediğimiz ücretsiz vatandaşa yemek götürdüğümüz, yemek yaptığımız yerden alınıp lokantaya getiriliyor. Vatandaşa ücretli satılıyor. Zaten buradaki sorun şu. İhtiyaçlı aile gelip lokantadan yiyemiyor. Sen evine götüreceksin. Biz onu yapıyorduk. Ama nasıl oluyordu? O saat aralığı belli ya. Vatandaş şimdi yemek bitecek diye kuyruğa giriyor. O fotoğrafı veriyor. Bir saat boyunca kuyrukta bekliyor. Sonra yemeğini yiyor, gidiyor. Peki deprem gerçekleşti. Deprem oldu. Kent lokantaları açılıp da acaba vatandaşımıza bir kase çorba dağıtabildi mi? Dağıtamaz. Biz ne yaptık? AK Parti Teşkilatı olarak hemen çorbalarımızı ayarladık. Arabalarımızı kalabalık yerlerde gittik, çorba ikramında bulunduk. Yani sokak şey, açtan ziyade ikram noktasında neler yapar, ne yapabiliriz çalıştık.
Sokakta olan insanları aç bırakmadık diyorsunuz.